Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir en iyi oyuncu listesiyle karşınızdayım. İlk liste çok istediğim gibi olmamıştı çünkü draft ağırlıklıydı. Çok fazla maç yapmamıştım. Hemen hızlı bir şekilde sizlere bir şeyler aktarmak için yapmıştım. Ancak şu anda çok daha fazla tecrübemiz, çok daha fazla maçımız var ve daha bilgiliyiz. Ancak yine de hatalarımız olacaktır, eksiklerimiz olacaktır. Bana uyan bir şey size uymayabilir. O yüzden onları yine aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki hatalarımız oluyor. Arka planı bu hafta boyatıyoruz bu arada. Artık bu hafta arka plan değişiyor. Ve yavaş yavaş videoya geçelim. Kalecilerle başlayacağız. Kalecilerde biliyorsunuz şu kaleci alayım inanılmaz diye bir şey yok bu oyunda. Yıllardır aynı zaten. O yüzden benim buradaki favorim Courtois oldu. Lloris'i çok beğendim. Aşağı indiğim zaman Neuer'i hiç beğenmemiştim. Çünkü animasyona giriyordu. Ve en aşağıdan da kaleci kullandım mı acaba? Kullanmadım sanırım ya. Ya burada sizin tercihiniz mesela diyorlar ki bana Maignan inanılmaz kaleci alıyorum. Bende kötü çıkıyor. İşte sallıyorum Oblak bende çok iyi çıkıyor. Siz beğenmiyorsunuz. O yüzden kaleciler çok değişkenlik gösteren mevkilerden bir tanesi kaleci mevkisi. O yüzden direkt geçmemizde fayda var. Bu lengthy metasını falan da biliyorum bu arada. Takip ettim gayet. O yüzden o konuda rahat olun. Bence stoperlerde ciddi gerileme var lengthy konusunda son patch'ten sonra ama hücumcuların ben hala aynı olduğunu düşünüyorum. Kendi şahsi fikrim bu. Lucio'nun ilk kartı çok iyi. Gerçekten S tier'da olmayı hak ediyorlar. Araujo çok iyi. Araujo'yu denedim bu hafta. Futunamayanlar'da oynadık ve 20 yaptık bildiğiniz gibi. Van Dijk zaten iyiydi. Hafif bir düşüş var bu patch'ten sonra Van Dijk'ta. Aşağı indiğim zaman Marquez'i çok beğendim. Cordoba da karşıma geldiği zaman zorluk çıkarıyor. Konate'yi çok beğendim. Tomori'yi ben kullanamıyorum. Karşıma geldiği zaman gayet iyi oynuyor. Rüdiger'i zaten çok uzun süre kullandım. İlla ki görmüşsünüzdür ben de. Çok da beğendiğim bir kart. Bremer, De Ligt, Marquinhos falan hepsi bence iyi. Aşağıda ise yine De Ligt'i kullanmıştım ve beğenmiştim. Varane bence son zamanlarda çok iyi performans gösteriyor karşıma geldiği zaman. Bunu da çok iyi. Yorumlarım bu şekilde olacak stoperlerde de. İyi kartlar var gerçekten. Benim favorim tabii ki burada Lucio olacak. Lucio çok beğendim bu sene. Sağ bekte ise ya Carvajal denemedim ama sanırım karşıma gelmişti ve iyiydi. Wan-Bissaka ciddi bir yükselişte. Walker'ı çok beğeniyorum ben. Gerçekten en beğendiğim sağ bek Walker kesinlikle. Uzuyor gidiyor ve savunmada oldukça başarılı. Hakimi geçen yıl kadar iyi değil bence. O yüzden kendisini A'ya düşürdük. Çok fazla sağ bek yok zaten. Alternatif olarak elimizde çok fazla oyuncu yok. O yüzden kısır bir liste olacak. Reece James'i tavsiye ederim B tier'da. Frimpong da iyiydi. Dalot'a bakmayın. Bence gayet iyi. Yani 85 pace olduğuna bakmayın. Normalde ben çok 90 ve 6 pace'leri koymuyorum ama Dalot'u çok beğendiğimi söylemem lazım. En aşağıda ise çok fazla bir opsiyon yok. Lazzari mesela. Yeni başlıyorsanız Lazzari'yi kesinlikle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve sol bekte ise Theo Hernandez tabii ki bir numara bence. Capdevila ile oynamadım hiç. Ancak Theo'yu çok beğendiğimi söyleyeyim. Nuno Mendes de A'ya mı gitse S'e mi gitse bilemedim. Ama ben Gold kartıyla oynayıp çok memnun kalmıştım Nuno Mendes'in. O yüzden S'e koydum. Yanlış varsa siz söylersiniz zaten. Lengthy back'lerde bir düşüş var tabii savunma yönünde özellikle ama hücum yönünde bence hala çok iyiler. O yüzden hücumda Gosens tarzı oyuncuları da kullanabilirsiniz. Hernandez de lengthy mesela. Ona mimar basınca lengthy oluyor. Aşağı indiğim zaman Davies stamina problemi var. Nuno Mendes zaten kendi aslında olması gereken yer C ama oyunda ekstra bir iyi olduğu için B'ye koydum. En aşağıda ise çok fazla oynadığım kart yok. O yüzden sizlerin yorumlarını bekliyorum bu konuda.
Benim daha çok oynadığım kartlar işte Hernandez oldu, Cancelo oldu, Mendy oldu, Nuno Mendes oldu. Mesela A tier hakkında çok fazla fikrimiz yok. Vina iyi gözüktüğü için koydum. Capdivia'yı denemiştim. Bence A'da olmayı hak ediyor. S değil kesinlikle ama A'da olmayı hak ediyor Capdivia'nın basic kartı. Onu da söyleyelim. Şimdi sırada 6 numara var. Biraz daha olayı derinleştirelim. 6 numarada ise tabii ki farklı kartlar var. Artık 6 numarada Matthäus'u koydum çünkü bana çıktı ve çok beğendim arkadaşlar. Midi daha iyidir muhtemelen ama ben Baby'sini çok beğendim. Ucuz da bir kart. Tavsiye ediyorum sizlere. Kesinlikle kullanabilirsiniz. A tier'de ise bakalım şöyle bir Lahm iyi kart. Pası da iyi mesela. Lahm'ın pası fark yaratıyor. Zakaria'yı denedim. Yani B'ye koyamam ama S'de değil kesinlikle bence. O yüzden A'da olmayı hak ediyor Zakaria. Böyle baktığım zaman Tchouaméni'nin pası çok kötü hissettirmişti bana. Kessi'yi sezon başı yapmayın demiştim. Çünkü çok inform çıkarmaz demiştim ama çok yükseldi. O yüzden orada bir hata yaptık. Kessie çok iyi gözüküyor bu arada. Karşıma geldi hep problem çıkarıyor. Sissoko eskisi kadar iyi değil bence. Eski FIFA'larda aldığımız zaman çok ciddi farklar yaratır da öyle bir şey yok bana kalırsa. Kante son patch'ten sonra biraz toparladı. O yüzden kendisine değer verdik tabii ki. Ama pas olarak tabii şut olarak Kante'nin hiçbir artısı yok. Yukarıda ise De Jong var burada. Atlamamamız lazım. De Jong çok iyi bence. Çok beğeniyorum kendisini. En aşağıda ise Goretzka'yı tavsiye ederim sizlere. Goretzka en beğendiğim ön liberolardan bir tanesi oldu. Ve çok da yer kaplıyor zaten. Pası da iyi. Yani Goretzka kesinlikle kullanılır diye düşünüyorum. Benim de tavsiyelerim bu şekilde olacak. Bakalım sizlere uyacak mı bilmiyorum tabii. 8 numaralarda ise Zidane tabii ki orada olması gerektiği yerde. Marchisio fena değil. Şey kartı tabii basic karttan bahsediyorum. Yani S tier'da olması gereken kartı çok iyi zaten de. Basic kart da fena değil. Kesinlikle oynanır. Biraz pahalı ama yine tercih edebilirsiniz. Benim ilk tercihim olur mu A tier'daki Marchisio? Sanırım olmaz ya. Ben orada direkt Perisic alırım ya da Nakata'yı alır geçerim diye tahmin ediyorum. Nakata'nın basic kartını çok beğenmiştim. World Cup Heroes'unu denemedim ama bence S tier'da olabilir 8 numarada. Zaten çok fazla bir alternatif yok. Pasını çok beğendim Nakata'nın. 87'lik kartından bahsediyorum. Böyle de çok fazla karışıyor aslında iki kart olduğu için. De Bruyne biraz ağır sadece. Onun dışında pası çok iyi. Zaten 94 pası var. Mükemmel pas atıyor. Ama işte ağır olmasından dolayı yine de bir soru işareti oluşturuyor. Zidane çok pahalı olmasına rağmen koydum. Kullanmak isterseniz tabii ki kullanabilirsiniz. Aşağı iniyorum şöyle bir. Park Ji-sung B'de mi A'da mı bilemedim ama B'de olmayı bence daha çok hak etti. Yine de sizler kullanıyorsanız yorum yazın. Ben kullanmadım çünkü. Kuyt'ı kullanıyorum ve Kuyt orta saha için çok iyi. Hem staminası çok yüksek bildiğiniz gibi yorulmuyor. Hem de fizik olarak da güçlü. O yüzden Kuyt bence iyi bir tercih oldu orada. Aşağıda biraz daha böyle pası iyi olan ama çok fazla koşamayan oyuncular var. Kroos gibi işte Bernardo Silva gibi oyunculara yer verdik. Bruno Fernandes de işte öylesine yer verdik. İstemem kendisini. Devam edelim. 10 numarada S tier'da tabii ki çok fazla oyuncu olmasa bile çok iyi oyuncular var. Bak mesela S tier'a başka bir oyuncu girebilir miydi acaba 10 numarada? Belki Okocha ama işte onun da çalışma oranı düşük. Çalışma oranı kötü birazcık. Aşağıda Kai Havertz var. Length olduğu için tabii ki uzayıp gidebiliyor ama pas olarak falan çok yetersiz kalmıştı. Şimdi de koymak istedik A tier'a. Belki çok doğru olmamış olabilir. Ribery'nin tabii kartları var. Ribery de iyi bir kart. S tier'daki oyunculara pek soru sormaya gerek yok bence. Çok iyiler zaten.
B tier indiğim zaman Hagi'yi koydum. Onu denemiştim. Güzeldi bence. Başka. Nakata'yı burada B'ye düşürdük çünkü tam bir cam değil bence. 8 numara, o yüzden B'ye düşürdüm. Abedi Pele bu sene daha iyi geçen seneye göre. Burada unuttuğumuz oyuncu vardır illaki, bakalım sizler bulacak mısınız o unuttuğumuz oyuncuları. Emil Smith-Rowe çok iyi gözükse bile maalesef çok kalın fizikli olduğu için o da C tier'da kendine yer bulabildi. Çünkü biraz daha kıvrak oyunculara ihtiyaç oluyor. Bu şekilde yorumlayabilirim. RTTK kartı var Foden'ın. O da beklentimden daha iyiydi. O yüzden ona da burada yer verdik. Sağ kanatta S tier'da birçok oyuncumuz var. Burada tabii baby'lerini tercih edebilirsiniz. Best'in olsun, işte Garrincha'nın olsun. Onları tercih edebilirsiniz ama ben en iyileri koymaya çalıştım. Aloe burada çok flash bir isim gerçekten. Çok iyi bence Aloe İran. Jairzinho çok iyi. Ben çok beğeniyorum Jairzinho'yu ama pahalı tabii ki. Yine de biraz daha pahalı oyunculara yer vermeye çalıştım. A tier'da Salah'ı çok beğendiğimi söyleyemem ama çok kullanan var, karşıma geliyor. Normalde ben Antony'yi B'ye düşürmüştüm. Abim kızdı, A'ya koydu. Haklı bence. Antony karşıma geldiği zaman hep problem çıkarıyor bana. Aloe Vera'nın basic kartı ilk çıktığı gibi değil tabii ki. Onun da etkisi var. O yüzden kendisine A değer verdik. Normalde o da S olurdu ama işte biliyorsunuz bir kart çıktığı zaman, yeni bir kart çıktığı zaman eski kartı birazcık zayıflatıyorlar. Diaby'ye de mesela A değer verebilirdik. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Gies çok iyi kart. Joe Cole, Brolin tam kanat için uygun değiller. O yüzden kendileri aşağılarda. En aşağıda ise Ikone var. 70 şutu var ama iyi gözüküyor Ikone'de. Bence fena bir kart değil. Zaten C tier'daki oyuncular kesinlikle hani başlangıç seviyesi için oynatabileceğiniz oyuncular. Mesela Emre Mor ben beğenmiştim ama çok maç içerisinde çok göremiyorsun Emre Mor'u. Zaman zaman öne çıkıyor ve fark yaratıyor. O kadar. Ve sol kanatlarda ise benzer isimler tabii ki burada da var. Aloe Vera'nın diğer kartını işte sağ kanat sol kanat hiç fark etmez. Zaha var. Zaha'yı da mesela sol kanat sağ kanat. Leao'yu aynı şekilde sağ kanat sol kanat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada benim sol kanatta koyduğum sağ kanatta koymamışsam orada oynamaz diye düşünmeyin. O farklı bir olay. Aklıma gelmemiştir ya da işte koymak istememişimdir. Burada liste biraz kabarık. Son mesela çok iyi olmasına rağmen tam bir kanat olmadığı için ben kendisine B tier değer verdim. Vinicius Junior son patch'ten sonra A da olabilir ama tam emin olmadığım için ve kullanmadığım için bir türlü gelmedi karşıma ya da ben de kullanmadım. O yüzden çok riske girmek istemedim Vinicius Junior'da. Ama zaten S tier'daki kart çok iyi gözüküyor ve özellikle son patch'ten sonra muhtemelen o kart ciddi bir yükselişe geçer. Bakalım şöyle bir başka başka kimlerden bahsedebiliriz. Foden explosive olduğu için fark yaratıyor. Explosive diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden patch'le birlikte o da güçlü hale gelecek. Hazard çok kanat için uygun değil, o yüzden B değer verdim. Yoksa diğer özellikleri iyi duruyor Hazard'ın. Dribbling'i olsun, şutu olsun, pası olsun bir kanat için çok iyi. Neymar da aynı şekilde, yani çok hızlı olmadığı için kendisine A değer verdim ama son patch'ten sonra belki Neymar'da S olabilir. O da yine sizin tercihinize bağlı. Burası da böyle. Sol kanatta tercihlerimiz bu şekilde oldu. Ljungberg çok eleştirilen, çok sevilmeyen bir oyuncu ama ona da yer vermesem olmazdı. O yüzden C'de kendisine yer buldu. Ve Santrafor. Hocam en sevdiğim örneklerden bir tanesi Santrafor. Konuşulacak çok oyuncu var burada. Hızlı bir şekilde gittik ama şimdi burada biraz yavaşlamamız lazım. Zidane lengthy olduğu için ve doğal lengthy olduğu için yani bazı kartlara mimar basıyorsunuz ve lengthy oluyorlar. Mimar basınca da işte şut ya da hız basamıyorsunuz.
Ama Zidane dual link'ti ve Hunter bastığınız zaman, yani avcı bastığınız zaman hem hızı artıyor hem de şutu artıyor. Fullüyorsunuz. Pası zaten çok yüksek. 93 pası var. O yüzden Zidane şu anda en önemli forvetlerden bir tanesi. Ronaldo Nazario, Mid Pele, işte Cruyff Mid gibi oyuncuları koymadım. Çünkü onlar çok pahalı. Yani o kadar çok paranız varsa bana sormayın zaten. Direkt alabilirsiniz Ronaldo Nazario'yu vesaire. Cantona Mid de iyi duruyor bu sene. O da yine oyunun meta kartlarından bir tanesi. Şimdi Rudi Völler. Gerçekten bilmiyorum. Oynamadım. Forlan'la oynamadım mesela. Forlan'ı bu hafta deneyeceğiz büyük ihtimalle. Drogba'nın Baby'siyle oynadım. Çok iyiydi. Midi'yle de oynadım. O da çok iyiydi. Ama yukarıdaki oyuncuları kesemezsiniz tabii ister istemez. O yüzden A'ya koyduk Drogba'yı. Govou'yu merak ediyorum. Onu da deneme şansım olursa deneyeceğim. Thierry Henry var. Göz bebeğimiz tabii ki tutunamayanların bir numarası. Edin Dzeko'yu 3 kimya kullanmadan, buradaki tüm forvetler 3 kimya kullanın arkadaşlar. Gerçekten forvette 3 kimya çok fark yaratıyor. O yüzden mümkün olduğunca 3 kimya oynatın herkesi. Bir tane Nkunku koydum fark yaratsın diye. Nkunku forvet mevkisinde gerçekten iyi pozisyon alıyor ki pozisyon almadan bahsederken bence en dikkat çekici oyuncu kesinlikle ve kesinlikle Benzema. Yani benim gördüğüm en iyi pozisyon alan oyuncu ve hep doğru yerde. Mesela Mbappe bir pozisyon oluyor. Offside taktiği yapıyor rakip. Mbappe dümdüz koşmaya devam ediyor ama Benzema koşmuyor, bekliyor. Savunmayla aynı çizgide kalıyor. Bu da işte birisinin kanat aslında birisinin de forvet olduğunu gösteriyor. Mbappe forvet mevkisinde sadece kendi bireysel yetenekleriyle fark yaratıyor gerçekten. Di Natale çok merak ediyorum. Pahalı kaldı, ucuzlamadı. O yüzden kendisine yer verdim orada. Darwin Nunez çok iyi. Haaland bence hala çok iyi Haaland. Değişen bir şey yok ama Golden'a yer vermedik. Gold'u olsaydı büyük ihtimalle B'de yer olurdu kendisine. Ama çok fazla Haaland oldu artık her yer. O yüzden koymadım. Benim yorumlarım bu şekilde. Berardi'yi bu hafta canlı denedim. Fena değildi. Toure işte uzun boylu. Kafa vuruyorsanız eğer kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu kadar. Umarım sizler için güzel bir liste olmuştur. Biraz hızlı gittim. Kısa tutmaya çalıştım. Çünkü zaten hani önemli olan şey burada sizin buradan kart seçmeniz, kart beğenmeniz. Dediğim gibi tekrardan hatalarımız olacaktır. Eksiklerimiz olacaktır. Mesela geçen sefer çok büyük isimleri unuttuğum da olmuş. Ama bu kadar çok kartla uğraşırken illaki unutuluyor. O yüzden sizlerin de anlayış gösterdiğinizi biliyorum. Çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala destek olmayı unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.